İstanbul'un davet trafiğine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Saffet Emre Tonguç ve Serda Büyükoyuncu aynı anda dört kitabı birden kitapseverlerle buluşturdu. Şimdi bu lansmandan güzel görüntüler geliyor ekranlarınıza.
İstanbul'u en iyi anlatanlar için bir liste yapacak olsak, listenin en başlarında profesyonel rehber seyahat yazarı Saffet Emre Tonguç'la sanat ve seyahat yazarı Serda Büyükoyuncu'yu saymamak olmaz. Geçtiğimiz günlerde bu ikili aynı anda dört kitabı birden düzenledikleri bir lansmanla tanıttı.
De Serda'ya en iyi metin yazarı ödülüdür. Serda.
Birçok tanınmış ismin katıldığı lansmanda bakın ikili Alem Plus kameralarına neler anlattı.
Öncelikle ben bir İstanbul kitabı çıkarttım. Kanatlarımda İstanbul. Onun küçüğünü yaptık ama yirmi yeni konuyla ve sıra dışı fotoğraflarla. Sevgili Halit Bilen ve Zeynep Şahin Tutuk da bana eşlik etti bu yolculukta. Ardından dedim ki iki bin yirmi üç İstanbul'un da çok önemli bir yılı, Türkiye'nin de. Çünkü Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutlayacağız iki bin yirmi üçte. Adı yüzle başlayan bir kitabım olsun dedim ve ortaya İstanbul'un yüz mücevheri çıktı. Ama yüz mücevher içerisinde Topkapı'da var, Ayasofya'da var, bazı semtler de var. Gene Halit Bilen'in inanılmaz fotoğrafları eşlik etti bize. Onlarla yaptık bu kitabı. Sonra dedim ki Serda bak, Z kuşağı bizi takip etmiyor. Bizden bir haber. Z kuşağına da hitap etmemiz lazım. Sadece X, Y ile olmaz bu iş.
Belirli bir yaş kitlesine İstanbul'u da Türkiye'yi de gezdirdik, yazdık, izlettik. Ama yeni kuşak geliyor. Bu yeni kuşak için yapmamız gereken onların da İstanbul'u sevmesi, başta İstanbul olmak üzere Türkiye'yi sevmesi. Ancak onların sevdiği dille bir kitap yazalım dedik. Maceralarla, tılsımlarla, gizemlerle dolu dolu bir kitap serisi hazırladık. Yedi Tepe'de Yedi Sır isimli. İstanbul biliyorsunuz Yedi Tepe üzerine kurulu. Her tepe için bir maceramız var ama sadece o değil. Anadolu'da Göbeklitepe, Hattuşaş, Efes Antik Kenti, Afrodisyas pek çok yerde e, kitaplarımızı çocuklar görecek ve okuyacaklar.
Lansmana katılan davetliler Boğaz'ın eşsiz manzarası eşliğinde keyifli dakikalar yaşarken, Parıltı Görmeyen Çocuklara Destek Derneği Başkan Yardımcısı Neşe Gönül de İstanbul'la ilgili kısa sorulara bakın hangi keyifli cevapları verdi.
İstanbul dediğimiz zaman aklıma Boğaz geliyor. Yani Bosforus <laughs> dediğimizde gerçekten İstanbul'un bence en güzel köşelerinden biri.
Eski İstanbul bölgeleri herhalde çok daha gizemli. Oraları yaşamak gerekiyor diye düşünüyorum. Bence herhalde orada o gizemler e, saklı olarak kalmış diyorum. Bence İstanbul'u en iyi anlatan kelime e, büyülü diyebilirim. Yani dünyanın bence en güzel şehri benim için. E, bence İstanbul zaten tümüyle çok yaşıyor. Her yeri, her köşesi ayrı.